Hello. Diyorum ki bu videoyu gözlükle yapalım. Çünkü gözlüksüz zor, zor oluyor şu an. Ama en azından böyle güzel bir ortamda çekim yapabiliyoruz. Değil mi? İşte bugün de bundan konuşacağız. Şükretmenin önemi. Böyle bütün bu kişisel gelişim yerlerinde sürekli böyle bir gratitude journal'dan bahsediyoruz. Ondan sonra işte şükretmeniz lazım, şükretmeyi öğrenin. Her akşam beş tane işte şükrettiğiniz şeyin listesini yapın diyoruz. Ama neden? Neden bunları diyoruz? Çok az yerde açıklanıyor bu genelde ama ben size birkaç böyle cümleyle, birkaç örnekle anlatmak istiyorum. Şimdi siz bir şey şükrettiğinizde birkaç tane şey yapmış oluyorsunuz aslında. Bir, hayatınızın iyi yönlerine bakmış oluyorsunuz. Bunun çok büyük bir etkisi var ve açıkça sizi daha iyi hissettiriyor. Çünkü hani hayatımızda aslında çoğu insandan, çoğu varlıktan şanslı olduğumuzu anlıyoruz. Yani mesela eğer bu videoyu izleyebiliyorsan bu demektir ki bir internetin var, bir laptopun ya da bir telefonun var ve bir şekilde bir çatın var. Şimdi bunlar birçok insanın sahip olmadığı şeyler dünya üzerinde ya da birçok varlığın hayal edemeyeceği şeyler. Bunlar bile senin aslında şükredeceğin şeyler olabilir. Mesela benim örneklerimden kedim, ilişkim, ailem, sağlıkları, hayatta olmaları, içimdeki sevgi, ondan sonra ne olabilir mesela? Şu an şuradaki incir ağacı gibi bir sürü şükredebileceğim şey var. Ve bunları hatırlıyor olmak kendimize, beynimize şunu demek oluyor. Ben iyi şeyler yaşıyorum. Bu yüzden eğer mutsuzsanız, eğer kendinizi kötü hissediyorsanız şükretmek kendinizi iyi hissetmek için muhteşem bir yol. Kuzular geçiyor, görüyor musunuz bilmiyorum, duyuyorsunuzdur eminim şu an. Nasılmış köyde olmak? Ee, ne diyorduk? Ha, bilimsel olarak e, kanıtlanmış şeyler var. Araştırmaları gördüm ama şu an buraya linklemeye gerçekten çok üşeniyorum. Ama kendiniz de şey yazabilirsiniz. Yani e, şükretmek üzerine kanıtlanmış araştırmalar gibi bir şey yazıp bulabilirsiniz. İngilizcesini yazarsanız daha çok kaynak bulursunuz. Stres üzerinde şükretmenin çok büyük bir etkisi olduğu kanıtlanmış ve stresi kaldırdığı kanıtlanmış büyük ölçüde. Yani büyük ölçüde sizin üzüntülerinizi ve stresinizi kaldırabilecek bir şey olduğunu kanıtlamışız. Böyle beş tane oturup e, şuna şükrediyorum, buna şükrediyorum yazmanın. Yazmanın önemi tabii ki çok daha farklı, biliyorsunuzdur. Yazmak bir şeyleri ekstradan düşünmemizi ve ekstradan önümüzde görmemizi sağlıyor. Ve böylece de daha yükseliyor onun enerjisi. Şükretmek seni pozitif düşünmeye iter. Şimdi pozitif düşünürsen de pozitif çekersin. Neden? Çünkü yani bu çekim <laughs> yasasının da aslında mantıklı bir açıklaması olacak şimdi. Eğer sen bir şeyi de pozitif olmaya ısrar edersen, pozitif olanı düşünürsen Bu sefer negatif olandan hep kaçacaksın. Ve pozitif olana doğru gitmek için de bilinçaltından da uğraşacaksın. Bu demektir ki hayatında iyi şeyler olması için daha çok çalışacaksın. Hayatında iyi şeyler olabileceğini düşündüğün için, çünkü ne dedik? Şükredebileceğin şeyler var. Şükredebileceğin şeyler varsa demek ki daha önce hayatında güzel bir şeyler olmuş. Bu neyi kanıtlar? Daha sonra da hayatında güzel şeyler olabileceğini. Şimdi bu noktada da beynin diyor ki o zaman daha önce olduysa, bunu kanıtladıysak bir daha yapabiliriz. O yüzden de ne oluyor? İyi şeyleri çekmek için daha fazla çalışıyoruz. Yani aslında çekim yasasının özeti bence böyle işliyor. Son olarak da şükretmenin en önemli yanlarından bir tanesi bence elindekinin değerini onu kaybetmeden anlayabilmek. Yani birçoğumuz birçok şeyi cebimizde biliyoruz ve bunun için şükrettiğimizde bunun tam tersini görmüş oluyoruz. Yani bunlara sahip olamayacağımız da zamanlar var. Şimdi mesela bu pandemiyle ilgili ufaktan bir konuşalım istiyorum. Bütün dünyada şu anda bir karışıklık var ve bunun yanı sıra bir de global bir pandemimiz var. Yani bildiğiniz böyle biri yazar oturmuş sanki bir distopya romanı yazıyor gibi hissediyorum ben bazen. Geçen gün kafamı kaldırdım böyle yatakta uyuyamıyorum. Kafamı döndürdüm yukarıya. Ya dedim beni böyle bir ergen romanına yazamaz mıydın? Böyle bol aşklı, entrikalı belki sonra vampir kardeşlerin olduğu önce işte, neyse anladınız işin nereye gittiğini. Hani beni oraya yazamaz mıydın dedim. Sonra düşündüm ki daha da kötüsü olabilirdi. <laughs> Hani düşünsenize ya mesela bu virüs zombi yaratsaydı. Hala da olabilir. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Bundan ben size beş sene önce, hatta geçen sene ben size deseydim ki iki bin yirmide global bir pandemi olacak. Hepimiz maskelerle dolaşacağız. Yok işte Starbucks'lar kapanacak. Kapitalizm çökecek. İnsanlar savaşacak bilmem ne. Kıtlık çıkacak. Ki var şu anda bilmiyorsanız haberiniz olsun. Ee, bu hani pandemi bizim sadece maske takmamızı etkiliyor olabilir mi? Birçok ülkede kıtlık yarattı. Ve belki bize de gelecek, bilemeyiz. Sonuçta hani ekonomi diye gidiyor. Neyse, eğer ki bir sene so-, önce gidip böyle bir şekilde gelip kendimize deseydik ki ya global bir pandemi çıkacak, ekonomi yere vuracak, hepimiz hani artık aydınlanmaya çalışacağız, başka bir şeyimiz yok çünkü elimizde deseydim kaçınız inanırdı? Ben inanmazdım. Bana kimse global bir durdurulamayan pandeminin böyle bütün bir yıla yayılacağını söylese kimseye inanmazdım. Çünkü derdim ki ya abi iki bin yirmideyiz, çözerler herhalde, eşek değiller ya derdim.
Ama bugün çözemiyorlar. Ve ne oluyor? Hiçbir, hiçbir şey değişmedi Nisan'dan bu yana. Ama şimdi dışarı çıkın diyorlar ve dışarı çıkacağız. Ama bu noktada <laughs> diyorum ki şuna şükretmeliyiz. Ya zombi olsalardı? Yani buna esprili söylüyorum ama ya bir virüs insanları vampire dönüştürseydi, zombiye dönüştürseydi. Şu an çok kova burcu gibi konuşuyorum. Ay burcum kova, ondan olabilir. Ama demem o ki başımıza çok daha kötü şeyler gelebilirdi ve gelebilir. O yüzden elimizde oldukça anımızın kıymetini bilmeye çalışmak önemli. Çünkü içinde yaşadığın anı bir daha geriye alamayabilirsin. Yani bu işler çok daha kötüleşebilir. Dünyanın yarısını kaybedebiliriz. Bunların içinde biz de olabiliriz. O yüzden şu an elinizde olan zamanın kıymetini bilmeyi öğrenmeniz oldukça önemli. Ben elimden geleni yapıyorum. Umarım siz de elinizden geleni yaparsınız. Elinizdekinin kıymetini bilirken ve kendinize şükrederken elinizden gelen insanlara da yardım etmeyi unutmayın lütfen. Aşağıya size bir hesap bırakacağım. Ee, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Eğer birilerine yardım etmek istiyorsanız benim emin olduğum bir hesap. Ee, Mardin'deki ihtiyaç sahiplerine ve hayvanlara yardım etmek için Mardin'de bir köyün muhtarı olan Mehmet Ali Turgut Bey'e yardım gönderiyorum ben. Garantili bir insan olduğunu düşünüyorum. İnanılmaz saygı duyuyorum ve inanılmaz seviyorum kendisini. Eğer siz de yardım etmek isterseniz aşağıya Instagram adresini bırakırım kendisinin. Siz de oradan girip böyle üç liralık falan bile yardım edebilirsiniz. Her türlü yardıma açık oluyorlar. Bazen böyle ailelerin faturalarını falan ödeyebiliyorsunuz. Yani eğer kendinizin var olan şeylerine şükredebilecek durumdaysanız elinde olmayanlara da yardım edebilirsiniz. Çünkü bana sorarsanız insanlık ya da iyilik. İnsanlık demek istemiyorum çünkü insanlığın iyi olduğunu çok emin değilim. Ee, ama iyilik bu zamanlarda ortaya çıkıyor. O yüzden şükredip yardım etmeyi unutmayalım lütfen. Çünkü elimizden gelen bu şu noktada ve elimizden geleni de yapmalıyız. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.